İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar. 27 Kasım 2024 kapanışta taban ve tavan olan hisselere hemen şöyle bakalım. Tabanda ve tavanda bekleyen adetleriyle ilk önce taban olan hisselere bakalım. Prizma, COM ve AVGYO olarak karşımıza çıkıyor. Prizma'nın tabanında 132 bin lot bekliyor. COM'e baktığımız zaman 138 bin lot ve AVGYO'ya baktığımız zaman 481 bin lot tabanda lotları bekliyor arkadaşlar. Tabii ki hani oransal olarak son 7 günlük işlem hacmi orantısına baktığımız zaman oldukça düşükler. Yani taban olma ihtimalleri yarın düşük ama büyük ihtimalle arkadaşlar eksi kapatma olasılıkları fazla, onu söyleyelim. Yani genel durum taban olma ihtimalleri biraz düşük gibi gözüküyor oransal olarak. Tabii %100 değil arkadaşlar. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Gelelim arkadaşlar tavan olan hisselerde bakın burada Verus oldukça dikkat çekici. Onu özellikle söyleyeyim, şimdi değineceğim biraz sonra. Verus'un arkadaşlar tavanda 700 bin lot, Ersu'da 1 milyon 24 bin lot, Samat'ta 98 bin lot, Papil'de 5 milyon 920 bin lot, Yayla'da 541 bin lot, İhlas'ta 23 milyon 998 bin lot bekliyor. Şimdi neden Verus'a dikkat etmek lazım? Bakın arkadaşlar, Verus'un son 7 günlük işlem hacmi ortalaması 70.018 adet gözüküyor. Peki Verus'a baktığımız zaman arkadaşlar tavanda bekleyen adet 700 bin lot. Tabi bakın söyleyeceğimi yanlış anlamayın. 10 gün tavan girecekmiş gibi algılamayın. Sadece olayı biraz daha vurgulamak için arkadaşlar. Belki yarın tavanı bozar ama tavan bozma ihtimali şu anda zayıf, onu söyleyelim. Yani bozmaz demiyoruz arkadaşlar. Bozma ihtimali zayıf diyoruz. 10 günlük arkadaşlar bakın istatistik bilgidir bu, %100 gerçekleşecek bir durum yok. 10 gün boyunca şu tavandakinin şu işlem hacmine göre anca eritebilir arkadaşlar. Yani kabaca biraz daha çarpıcı olarak aklınıza kalsın diye 10 gün tavan olma ihtimali çok çok fazla diyelim arkadaşlar. Ama tabii hani yarın bu tahtacı tavandaki lotları siler, 3000'e 5000'e düşür, o başka bir şey ama mevcut duruma göre arkadaşlar 10 günlük %1000 arkadaşlar. Bakın şuradaki %1000 anlamına geliyor. Arkasından yarın tekrar tavan olma olasılığı olan Ersu var gözüküyor. %49, bakın %1000 nereye, %49 nereye? Arkasından Papil arkadaşlar %48 olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim inşallah arkadaşlar. Bakalım yarın Verus tekrar tavan olma ihtimalini gerçekten gerçekleştirebilecek mi? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.